İstiyorum. Yani dört nokta iki Kelvin değerinin düşen civanın hani e, bir süper iletken olduğunu görmüş oluyor diyelim. E, ve bu etkiyi fark eden ilk bilim insanı da o oluyor. Bunu geçiyorum. Süper iletkenler kritik sıcaklıkların altında akım taşıdıklarında bir gerilim kaynağı ihtiyaç duymadan akımı devam ettirebilirler. Evet arkadaşlar, bu da süper iletkenlerin özellikle teknoloji alanında kullanılan en büyük özelliklerden birisi. Süper iletkenler kendini çevrilen manyetik alanı dışarıya itme özelliğine sahiptirler. Hatta buna da Meissner etkisi denir. Böyle yazalım. Meissner etkisi denir arkadaşlarım. Bu da önemli özelliklerden birisidir. Hatta işte levitasyon teknolojisinde falan da bu kullanılıyordur. Süper iletkenler üzerinden geçen akıma karşı bir enerji kaybı yaşarlar. Hayır arkadaşlarım, süper iletkenlerin direnci neredeyse sıfırdır. O yüzden bir enerji kaybı yaşamalarından söz edemeyiz teorik olarak. Süper iletkenlerin keşfi ve özellikle parçacık hızlandırıcılarda işte manyetik rezonansta kullanılır. Evet doğru arkadaşlar. Burada manyetik rezonansta nasıl kullanılıyor diyebilirsiniz. Bunlar tabii ki de komplike şeyler. Sizin bunları en azından Y K S adına öğrenmeniz, e, ezberleyip geçmeniz şu an için yeterli olacaktır. Yani böyle bir şey verildiği zaman genel olarak okey deyip geç, anlatabiliyor muyum? İşte şurada kullanılır, şurada kullanılır. Okey de geç. Süper iletken teknolojilerin kullanılan alan arasında hangisi yer almaz? Ha, ama böyle bir soru gelirse tabii ki de bilmen gerekiyor. Parçacık hızlandırıcılar tabii ki de var. Manyetik rezonans tabii ki de var. Maglev trenlerinde biliyorsunuz arkadaşım levitasyon teknolojisi kullanılıyor. Yani o trenler işte rayın üzerinde manyetik etki sayesinde kalkabiliyorlar. Bu da süper iletken manyetik alanı itmesiyle alakalı bir teknoloji. Yani Meissner etkisi kullanılıyor. Yüksek gerilim hatları, evet bunu da biliyoruz arkadaşlar. Oradaki kablolar süper iletken e, kablolar olmuş oluyor. Güneş panellerinde ama yarı iletken teknolojisi kullanılıyor. Zaten demiştik. E, N tipi, P tipi diyotlar vardı. Gösterdik zaten. Süper iletkenlerle ilgili enerji tasarrufu sağlar. Manyetik alanı dışlar. E, normal iletkenler kritik basınç altında süper iletken dönüştür. Hayır arkadaşlarım, kritik basınç altında değil. Kritik sıcaklık altında. Hatta civa içinde bu neydi? dört Kelvin'de diyeceğiz. Bunu siliyoruz. Cevap bir iki olmuş oluyor. Lazer ışınları ile ilgili uyarılmış emisyon yoluyla elde edilir. Zaten arkadaşlarım bunun adı da oradan geliyor. E, adının açılımına bakabilirsiniz. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Kullanılan ışın dalga boyuna bağlı olarak tek renklidir. Evet arkadaşlarım, monokromatik diyoruz hatta bunu. Hatta şöyle söyleyeyim size. Mesela sizin lazeri bir yere tuttuğunuz zaman böyle dümdüz bir şekilde bir çizgi çıkar. Yani neden ampulde ışık her tarafa gelir? İşte bunun sebebi e, yani tek bir dalgaymış gibi ilerlemesi. Lazerin de en önemli özelliklerinden biri de bu. Ama ışıkta yani farklı dalga boylarına bağlı olarak işte ampulde ışınlar yayılıyor işte farklı şekillerde. O yüzden hem bir enerji kaybı oluyor hem de istediğiniz gibi bir ışık doğrultusu elde edemiyorsunuz. Belli bir yöne odaklandığından tutarsızdır. Tabii ki de tutarlıdır arkadaşlar. Bu nasıl bir öncü olmuş? <laughs> Ben beğenmedim bunu. Yani sorumuz bu şekilde. Ee, yirmi dakikada modern fizik anlatımı. Fizisyen farkı diyelim. Şu an hatta on dokuz dakika oldu. yirmi dakika bile olmadı. Bunun üzerine altıncı ünitede modern fizik ünite sonu değerlendirme sorularını da yaparsanız, hatta onları da şöyle bir gösterelim. Bakın. Burada bir sürü soru var. Görüyorsunuz zaten. Ha bak mesela ultrason cihazının etkili olmadığı organlar hangileridir? Nedenlerini açıklayınız. Bizim sorumuz aynısı. Bizim sorumuzun tıpatıp aynısı. Buraya geliyorsunuz, bakın burada test soruları var. Bunları yapıyorsunuz. Ondan sonra zaten konu bitmiş oluyor arkadaşlar. Daha da başka bir şeye bakmanıza gerek yok. Yani şurayı çözmeniz maksimum yirmi dakika. yirmi dakikada izledin, yirmi dakikada çözdün. Bir saatte modern fiziği tamamen hallettin. Ne işte bir sürü test kitabından bir şeyler izlemene gerek kaldı. Ne YouTube'dan elli tane kanal izlemene gerek kaldı. Daha iyi anlatan kanallar olabilir. Tabii ki de onlardan da izleyebilirsin. Ben ona karışmıyorum. Ama ben en kısa ve en öz anlatımı yaptığımı düşünüyorum. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.